iki bin yirmi bir senesinden hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. iki bin yirmi senesini güçlüklerle geride bıraktığımıza inanıyorum. iki bin yirmi birin herkese sağlık, huzur, mutluluk getirmesini diliyorum. Deli doktoruna gitmek başlığı altında birkaç şey paylaşalım birlikte. Çünkü deli doktoruna gitmek biliyorsunuz ki özellikle bizim toplumumuzda, deli doktoruna gitmek deyince bu arada ben de deli doktoru olmuş oluyorum burada. Görüldüğü gibi çok korkunç değil aslında <laughs> hiçbir şey ama yine de bu başlık altında bir şeyler konuşalım istedim. Çünkü gerçekten son dönemde özellikle gelen hastaların, danışanların çok sık yargılarla geldiği, çok sık duvarlarla karşımıza oturduğu, aslında ben gelmezdim de biri tarafından gönderildim, gelmek istemiyordum, geldim ama zaten boşuna diyen insanlarla çok sık karşılaştığımız için ben bu başlık altında hem benim hem meslektaşlarımın yaşadığı zorlukları hem de aslında sizin de yaşadığınız zorlukları sizin açınızdan bakarak da biraz anlatmak istiyorum. Zor bir durum, şu anlamda zor bir durum. Hayatın yönetimini elimizden kaçırdığımız zaman, yani bir takım problemleri yönetemediğimiz zaman, artık tahammül sınırımızın zorlandığı zamanlarda işte e, insan bir kere öncelikle ne zaman gitmelidir bir klinisyene, bir klinik psikoloğa, bir psikiyatrise? En çok sorulan sorulardan biri de bu. Buna bir açıklık getirelim istiyorum. Tahammülsüzlük başladığı zaman, unutkanlık başladığı zaman, iştah sorunları, e, sinirlilik, geceleri uyku problemi başladığı zaman, en önemlisi öz bakım ihtiyaçlarını yapmak istemediği zaman, yani evini temizlemek istemediği zaman, duş almak istemediği zaman, kendisine eskisi gibi özenli ve tertipli davranmadığı zaman, öz şefkatini kaybettiği zaman, evet artık sizin orada durup bir bize merhaba demeniz gerekiyor. Çünkü orada bir yerde e, o sorunu yönetemediğinizin e, farkına vardırmamız lazım bizim sizi. O her ne sorunsa tabii. Fakat dediğim gibi şimdi bu psikoloji denilen olay daha çok batı menşeli bir durum olduğu için, yani genelde e, batı bilimi, batıdan çıkma, işte insanların daha çok mesela Orta Doğu'da ihtiyaç duymadıkları e, ya da işte bizim ülkemizde daha fazla ihtiyaç duyulmayan, gerçi son dönemlerde çok fazlasıyla bu moda oldu işte dizilerle, kitaplarla, e, bir takım insanların medya önünde konuşmalarıyla, fakat hala e, bizler o yargıyı kırabilmiş değiliz aslında. Yani e, mideniz ağrıyordur, e, doktora gidiyorsunuzdur ya da bir dahiliyeye gidiyorsunuzdur. İşte problemler halledilmeye çalışırken size çıkışta şey diyordur. E, tahlillerinizde herhangi bir problem görmüyorum, artık sizin bir klinik psikoloğa danışmanız gerekiyor bu durumu, bir terapiye başlamanız gerekiyor denildiği zaman e, dönüp hastaların şu durumu, neden? Benim neyim var? E, deli miyim ben?
Şimdi oradaki o deli miyim ifadesi e, maalesef e, bizim toplumumuzda daha çok delilerin sanki bir klinisyene, bir psikoloğa, psikiyatriste gittiğini gösteren bir e, görünümde durduğu için o tablo öyle olduğu için insanlar da haliyle gelmek istemiyorlar. Peki e, ben o tabloyu ters çevirmek istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. E, bir psikologla mı dertleşmek, konuşmak, acını anlatmak yoksa bir akrabanla mı? <laughs> Şimdi öyle, ben bu soruyu sorduğum zaman hastalar şöyle bir durup yok akrabayı tercih etmem diyorlar. Şimdi hepimiz toplumda yaşarken birbirimize sınırlı sayıda bilgi veriyoruz kendimizle ilgili. Yani bize ait on tane alt metin varsa biz karşı tarafa bu alt metnin üç tanesini söylüyoruz. Çünkü neden? Birbirimiz hakkında tehdit teşkil etmeyecek cümleleri seçiyoruz. Naylondan konuşmalar yapıyoruz. Çok iyiyim, her şey muhteşem, hayat harika gidiyor. Aslında böyle bir durum tabii esasında yok. Belki çocuğuyla ilgili çok önemli bir problemi var. Belki eşiyle çok fazla kavga ediyor. Ee, belki ailesinde tanıdığı bir biri var ve madde bağımlısı ama bunu hiçbir şekilde kalkıp akrabasına karşı tarafa söyleyemez. Yardım almak istiyor ama kime danışacak, nasıl yardım alacak bilmiyor. Şimdi öyle olduğu için de ne yapıyor? Kendi içerisinde durumu büyütüyor. Ha başka insanlar başka bir profilden baktıkları zaman da yok kardeşim ben giderim akrabama, kardeşim var, kanlım olsun, kardeşim olsun, kız kardeşime anlatırım, abime anlatırım, dayıma anlatırım, rahatlarım diyeni de var. Fakat o, o konuşmalar sonrasında karşı tarafa yargı olarak geri dönmeye başlıyor. Ee, sen böyle söylemiştin. Senin, sen yorum yapma çünkü zaten senin çocuğun da böyleydi. Senin kızın ve oğlunu da biliyoruz. Şimdi bir terapiste gittiğiniz zaman terapistin size bu tarz konuşmaları yapmasına imkan yok. Ne etik olarak, ne mesleki olarak, ne insani, ne ahlaki olarak. Şimdi bu pencereden bakarsanız eğer bana geldiniz, karşıma oturdunuz. E, hayat bir şekilde bizi tanıştırma yoluna girdi. Maalesef talihsiz bir şey yaşandı. Merhaba, atıyorum benim adım Ayşe Ali Veli, her neyse. Ben Asya Rabia Hamadie, uzman klinik psikoloğum, yıllardır bu işi yapıyorum. Ee, bana merhaba dediğine göre bir şeyler yolunda gitmiyor. Evet, sen bana anlatmaya başlıyorsun bütün problemlerini, hayatında daha öncesine gidiyoruz biz senin, çocukluğuna gidiyoruz. Hikayeyi en başından alıyoruz. Yani sıkıntının sadece güncel, evet biz güncel problemi konuşuyoruz ama içeride ben o yarayı deşmeye başladığım zaman en dibinde başka bir şey bulduğum için, e, bunun sebebini de sana göstermek istediğim için ve bu farkındalığı yaratmam gerektiği için seni daha eskiye götürüyorum. Ama sen şimdi benimle çekirdek çitleyen bir komşu muhabbetinde olmuş olsaydın, bana güncel problemini anlatmış olsaydın, ben sana o anlık bir çözüm bulacaktım ve mutlaka o çözüm işine yaramayacaktı. Vallahi ben de aynısını yaşamıştım ama aman ya küfür et gitsin Ya da ağla gitsin ya da sus geçsin. Şimdi bütün bunlar halının altına süpürme yöntemleri ve biz bu anlamda komşuluklar, akrabalıklar, toplum olarak çok fazla profesyoneliz. Ee, çok iyi çözümler bulabildiğimize inanıyoruz çünkü. Öyle olduğu için de ne yapıyoruz? Ya yastık altında biriktiriyoruz ya halı altında biriktiriyoruz. Gün geldiği zaman o bir patlamayla birlikte işte ya bir onuncu katın camının önünde son buluyor, e, ya bir intiharla son buluyor, ya bir e, arkasında mektup bırakıp gitmekle son buluyor. Böyle de son bulduğu için sonra geri dönüp kendimizi suçluyoruz. Yok, bunlara hiç gerek yok. Sizi yargılamadan, sizi sadece siz olduğunuz için dinleyerek, sizi bütün hatalarınızla kabul ederek ve o hatalarla da hiçbir şekilde sizin karşınıza gelip sürekli önünüze sürüp işte sen bunları yapmıştın demeyecek olan tek kişi sizlerin terapistleridir. Yani bizlerizdir. Çünkü bizlerde yargı formu yoktur. Bizler mahkeme değiliz. Bizler tanrı değiliz. Ee, insanız, bir makinayız. Hepimizin bir pili var ve bir gün bu pil bitecek. Hepimizin kalbi bir gün duracak. Biz buna inanıyoruz ve bunun için sizler bize geldiğinizde biz o durumu nasıl çözeceğimizi, sadece nasıl çözeceğimizi size öğretiyoruz. Durumun farkına varmanızı size sağlıyoruz. Ee, ve o durumdan en önemlisi, en önemlisi tırnak içinde sağ çıkmanızı sağlıyoruz. Yani o problemin sizi öldürmemesini sağlıyoruz. O problemin e, nasıl baş edilebilecek olan forma gelişini size gösteriyoruz. Ve sonrasında sizler de artık o problemle baş etmeye başlıyorsunuz. O yüzden e, yargısızca, yüksüzce e, sizi dinleyecek olan terapistleriniz, e, klinisyenlere yönlendirildiyseniz eğer lütfen aksatmadan terapilerinize ve tedavilerinize devam etmenizden yanayım. E, o yüzden deli doktoruna gitmek budur. Yargısızca birine bir şeyi anlatabilmek, rahatça karşı tarafa e, içinizde her ne varsa kötü, günah, e, çirkin, bütün bunları anlatabilmeniz için varız bizler. Ee, tekrar görüşmek üzere diyorum. Deli doktoruna gitmekle alakalı e, problem yaşayanlar ya da bununla ilgili e, benim de şu şu sorunlarım var diyenler lütfen D M'e ya da yorumlara sorularını sorarlarsa cevaplandıracağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.